Herkese merhaba arkadaşlar. Yaman önce Nana'dan intikam almak istedi. Ama daha sonra vazgeçip Nana'yı konaktan kovmayı tercih etti. Yaman Nana'yı hatırlatan her şeyi yok etmeye kararlı. Maalesef Yamanito'muz konakta sağlam bir şey bırakmadı. Her şeyi kırıp döküyor. Çünkü Yaman Seher'in katilinin kız kardeşine güvendiğini ve Seher'in katilinin kız kardeşine aşık olduğunu düşünüyor. Bu nedenle Yaman en çok kendine kızgın. Aslında Nana bugün konaktan kendi isteğiyle gitmeyi planlıyordu. Ama Aynur her şeyi mahvetti. Yaman Nana'nın çekmeceye bıraktığı mektubu bulmalı. Aynur inşallah bu mektubu almaz. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman eğer mektubu bulursa her şey birazcık değişir. Yaman Nana'nın gerçekleri söylemek istediğini anlar. Bu sırada Nana boş durmasın ve videoyu polise teslim etmeye çalışsın. Nedim Nana'ya yardım etmeye çok hevesli. Ama üzgünüm Nedim, Nana seninle ilgilenmiyor. Hepimiz Nana'nın konağa eninde sonunda geri döneceğini biliyoruz. Bakalım o gün pislik Aynur ne yapacak? Zaten Aynur bugün Yaman'dan beklediği tepkiyi de göremedi. Yaman Aynur'a bağırmıştı. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.